Hispanikler ve siyahilerle ülke tarihinin en çeşitli kabinesini de önermiş olacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan seçilen Joe Biden, kabinesine atamak istediği isimleri açıklamaya başladı. Dışişleri Bakanlığı'na aday gösterdiği isim Antony Blinken. Blinken, Obama döneminde Dışişleri Bakan Yardımcısıydı. Blinken, Amerika Birleşik Devletleri'nin liderlik yapması ve rolünün artırılması gerektiğine inanıyor.
What we've seen is Boko Haram itself being more sophisticated in its messaging.
Müdahaleci politikaları savunması beklenen Blinken, uluslararası teşkilatlara ve anlaşmalara dönüleceğinin sinyalini veriyor.
We have a mechanism in place. Was able to recover the local hospitals that the
İç Güvenlik Bakanı adayı da Alejandro Mayorkas. Ailesi Fidel Castro döneminde Küba'dan kaçan Mayorkas, ilk Hispanik kökenli İç Güvenlik Bakanı olabilir. Hazine Bakanlığı'na Janet Yellen aday gösterilecek. Amerikan Merkez Bankası'nın eski başkanı olan Yellen, uluslararası finans çevrelerinin yakından tanıdığı bir isim. Onaylanırsa Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bu göreve atanan ilk kadın olacak. Biden, Ulusal Güvenlik Danışmanlığı görevine John Sullivan'ı, Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğine ise siyahi kadın büyükelçi Linda Greenfield'ı düşünüyor.
There was a judgment. Situation very closely, and we're working very closely with all of our partners, including the French.
It's not a sends a horrible message about who we are as a country.
Joe Biden'ın Amerikan istihbarat kuruluşlarının çatı teşkilatı olan Ulusal İstihbarat Direktörlüğü görevine Avril Haines'ı aday göstermesi bekleniyor.
Essential in relation to other countries and helping them get out of those recession periods.
Biden başkan olursa ülke tarihinde Ulusal İstihbarat Direktörlüğü'nün başına ilk kez bir kadın getirilmiş olacak. Joe Biden böylece Hispanikler ve siyahilerle ülke tarihinin en çeşitlilik içeren kabinesini de önermiş olacak.
Hello, folks. <clears throat> Good afternoon. Thanks for your patience.